Ne kadar diyor ha?
80 diyor.
Buna 80 bin diyor. Şavrole yerli kırması mı bu? Düve mi, doğum yapmış mı?
Düve, düve. İkisi de düve. Başa göre büyük baş ucuz ya.
Öyle mi? Evet arkadaşlar merhaba. 15 Haziran 2024 tarihi bayram, Kurban Bayramı arefesinde Şanlıurfa Bozova ilçesi Yaylak Pazarı'ndayız. Şu taraflar küçük başların olduğu kısım. Şurası büyük başların olduğu kısım. Şu kafelerin az ilerisinde köşede de kanatlılar var. Tavuk, kaz, ördek, hindi var arkadaşlar. O hindiler 4,5 aylıktı. 1000 lira diyor fiyatına. Kazlar daha küçüktü. 300 lira diyorlar adet fiyatına. Genelde orada bu hobi amaçlı besicilik yapan Hint besiciliği yapanlar getiriyor hayvanlarını. İşte fiyatları 400 ile 1000-1500 arası değişiyor horozların fiyatları. Tavuklar da 500-600 civarında gidiyor. Fiyatlar böyle. Burada büyükbaş ve küçükbaşın fiyatlarını bilmiyorum. Çok Kürtçe konuşulduğu için anlamıyorum. Bir de bazıları bırakıp gidiyor hayvanı. Bilmiyorum, pazar tarzı biraz farklı yaylakta. Çok kalabalık. Alım satım oluyor canlı. Ama pazarlıklara pek denk gelmek mümkün olmuyor. Ben sizler için göstermek istedim Adıyaman Köy Hayatı olarak. Bu ilk kaydımdı, video kaydımdı. Çok acemice oldu ama kanatlılara dair fiyatları yorumlarda değerlendirebilirsiniz.
Burası dediğim gibi şurada küçük kanatlı, şurada büyük baş, burada büyük baş. Şu köşeden itibaren de küçük başlar var arkadaşlar. Koyun, koç, teke. Öyle karışık gidiyor. Pazarın şu kısmında da meyve sebze satışı yapılıyor. Bu meyve sebze satışı yapanların yanında 2, 3, bazen 4 tane böyle biraz daha yüksek sayılarda civciv, tavuk, yarka getiren satıcılar var. Bugün pek kimse gelmemiş. Sadece bir arkadaş var, o gelmiş. Şimdi izin isteyeceğim. Eğer video çekmeye müsaade ederse sizler için görüntüleyip fiyat alacağım. Bu satış yapan, civciv satışı yapan arkadaşlar.
Sofi.
Ya sarı خونه بيند قطي بنا يعني ما كان. Bir sözü mü diye. Kako bine ma wala tubdan done mene. Ma şişde done. Tabi lo. Ne خود چه سر چه بنه نه.
أنا لو ما كان شو منو.
Tabi lo.
Burada
Ne düz nave, düz nave.
Bu
Sara?
Düşecek.
Ha?
Düşecek.
Son 4400.
La hadi la hadi hadi.
بني ولا جو حضرت من نادو من نادو من نادو كل امتارو سريع كيس اللي بو بيسار سي سي ايش بو.
Çünkü orada götürün bu.
ها؟
Dur dur dur. İbana kapı.
Son hava.
Bana hadi.
İbo kana.
Ne kadar indiler?
1500'dür 1100 yaptık.
Ben 1000 lira diyorum. Ben 1000 lira diyorum.
1500.
He.
1100 yaptık hala.
1100 yaptın tanesine.
100 yaptım 4 tane alayım diyorum ha.
Ama 4 tane alırsa da o zaman biraz.
Ya.
Ya tam işte indiririz. Mahmut abi söyle, Mahmut abi biraz yeter tamam.
Bana erkek dişi aynı mı fiyatları?
Yok hep erkek alacak.
Hepsi erkek.
He değerlisini alacak.
Ha.
Yok yok bir dişi alacağım. Bir tane dişi alacağım.
Sıkıntı yok. 4400 son.
İki dişi iki erkek alayım. Son.
4400.
Yok yok.
4 tanesine 4400 diyorum.
250 al.
Aç.
İbana baba. İbana baba.
Aç.
Ne kadar yaptınız? Dur bir tane de ben alırım belki.
Tamam 5 tane al.
5 tanesine.
5 tanesine 4,5. Yok.
No dur dur dur. Şimdi 4200
Ben erkek alırım.
500 al.
Kesimlik alırım ben.
ya dur şimdi 4250 alıyorsun ya.
Bayramdan sonra keserim ben.
Şimdi bunu dörde böleriz.
He, he 4 tane 4200.
Bakalım tanesi neye geliyorsa üzerine ekleriz dur.
He doğru. Bir.
Tanesi kaç tane yazdı şimdi tanesine?
Şimdi 4 tanesini 4250. Tamam mı?
4250.
Şimdi böyle 4 dersek 1062 liraya geliyor.
Ha. Tamam, 1060 çarpı 5 de o zaman.
He.
O da 1060 çarpı 5, 1060 5300 mi eder?
Artı
5300 etmesi lazım. Yanlış.
5312, 5300.
5300. 5 tane.
Paraları alalım.
Tamam, paraları vereceğiz.
İban aç.
He, sattılar.
Hesabını.
1500 lira tanesi.
Neydi hocam 27?
Ona dur. Dur söyleme. Bu kel boyunlar ne kadar?
Aynen.
75 miydi? İyi. Yerli ve kel boyun değil mi bunlar? Başka ırk yok.
Türkan deniyor onlara.
Türkan deniyor ha. 75 lira. 2 aylık herhalde. 1,5 aylık mı?
Ya bu adam male male değil, değil mi? Male.
Ya yok ha.
Geldi, tamam.
Evet. Arkadaşlar bunların tanesine 1500 diyordu arkadaşımız. Bize 1060 liradan yani 1050 liradan yaklaşık verdi. Diğeri 4,5 aydı ama bunlar 7-8 aylık var. Biraz daha uyguna geldi sağ olsun. Salı günleri cumartesi yaylak pazarına böyle civciv getiriyor. Bugün de hindi getirmiş. Biz de Mahmut abimle hindi aldık. Sıkı pazarlıkla ama 1500'den 1450 lira indirdik tanesine. 1500 diyordu, 1050'ye aldık şimdi. Heh, iyi. Dişi erkek karışık. Biz erkek alacağım ben. Mahmut abim dişi erkek karışık.